Herkese merhaba, ben Rau. Bugün Cassiopeia oynuyorum. Karşımda ise Diana var. İlk başta E ile başlıyorum. Daha çok damage atabiliyorum hem. Manası da çok az zaten öyle de. O yüzden bir level'da bayağı işe yarıyor. Bu adam ne yapıyor anlamış değilim. Hı, iyi. O adamın teleportu yok. Ben burayı pushlayabilir miyim? Hayır. Pushlayamayacağım için manam yok çünkü. Pushlayıp base'e gitmem lazım. Base'e gitsem de bir şey alamam. O yüzden böyle takılıyoruz. Sss. Adam minyon almaya her gelişinde üstüne Q at. E ile dürteceğim ama şu an manam yarıdan az da olduğu için biraz sadece minyon kesmekle uğraşacağız. Manayla adamı dalarsam hiçbir üstünlük kuramam daha sonrasında. Cassiopeia'nın en güzel şeyi de kule altında çok rahat minyon kesebiliyorsunuz. Kalkanı varken hiçbir zaman skill atmıyorum. Boşa gidiyor çünkü. Diana'nın kalkanı çok güçlü. Artı tüm toplarını patlatınca bir kalkan daha geliyor üstüne. O yüzden kalkanın bitmesini bekleyeceğiz her zaman. Kalkanı varken ateş etmek yok. Oyunun erken safhası biraz böyle sakin geçecek. Tier alana kadar biraz böyle geçecek. Adama Q veya W ile zehir atmadıktan sonra adama E atmak pek mantıklı değil. Hasarımız düşüyor yarı yarıya. Mesela onun da manası kalmadı. Basic ataklar, yani normal vuruşlarla adamı dövebilirim. En azından base'e gitmesini sağlamam gerekiyor. Benim de base'e gitmem gerekiyor. Lane'i burada donduralım. Manası yok. Minyon almak için yaklaşmak zorunda kalacak. Yaklaştığında da hafif hafif dövebiliriz diye düşünüyorum ama buraya yardıma ihtiyacım var kesinlikle. Kha'Zix'in buraya gelip benim koridorumu ittirmesi lazım. Benim base'e gitmem gerekiyor çünkü. Büyük ihtimal onun da jungle'ı buralarda. Adamın önüne geçiyorum. Canı manası olmadığı için oraya yaklaşamayacak. Bunların deneyimlerini almasın diye. Ama base'e gidecek. Teleport yok. Adamı base'e göndermem gerekiyor veya buna dive atabiliriz Kha'Zix gelebilirse. Yeterli manaya ulaştığında adamın flash'ı yok. Bunu değerlendirip adamı öldürebilirim. Base'e gidecek. Hızlıca pushlayabilirim. Base'e gitmezse direkt ölecek çünkü. O da bunun farkındadır umarım. Tamam, Minyon'da çok fark açmışız. Güzel. Olması gerektiği gibi. Bu arada minyonları pushlarken ilk önce Q, ondan sonra E atarsanız iki katı damage atıyor. Adamlarda olduğu gibi minyonlarda da işe yarıyor. M R item'ı aldım. Neden? Karşımızda Assassin, yani çok çabuk beni öldürebilecek bir karakter olduğu için eğer beni tek seferde öldüremezse devamında ben sürekli hasar verebildiğim için onu ben öldüreceğim. O yüzden bu itemi alıyorum. Hasarı bana yetmeyecek altı level'dan sonra. Üstüme atladığı zaman dönüp ben onu keseceğim. O yüzden karşınızda böyle Assassin, yani bir anda damage atan şampiyonlar, Diana, LeBlanc gibi şampiyonlar olduğu zaman mutlaka bu item'ı alıyorum. Abyssal'a çıkmıyorum. Sadece bunu alıyorum. Beni öldüremesin diye. Bunun devamında kendi itemlerimi çıkmaya devam ediyorum. Mesela şöyle vurabiliriz kafasına. Direkt öldü şu an. Flash atsa bile kurtulamaz. Flash atacaktım az kalsın. Gördüğünüz gibi Q'sunu boşa harcadı. Üstüme atlayamadı. Cassiopeia'nın kovalaması da güzel. Kaçması da. Orada direkt alabiliriz. Bir wave daha pushlayıp öyle base'e gitmek istiyorum. Şu anda base atmak akıllıca değil. Şu anda base atarsak kesinlikle şu altı milyonun şeyini kaçırıyoruz ondan gelen. Mavi güçlendirmemiz de varken bunu kullanmak istiyorum.
Ah, mavi güçlendirmem bitti tam zamanında. Bu adam yürek yemiş galiba. Gel oluşum. Gülüm ne yapıyorsun? Manan mı yetmedi? Anla ki burayı pushlamamız lazım. Hızlıca base'e gidelim. Yardım et. Manasız orta koridor şampiyonları böyle pushlayamayınca lane'den geri kalabiliyor. O yüzden jungle'ın yardımı gerekiyor mutlaka ve bu arkadaşımız da maalesef hiç vurmuyor nedense. Neyse bu kadar yeter. Şu an lane kötü bir yerde kalacak bunlar kule altına gitmezse. Ki öyle oldu. Thanks to you my friend. Asırlık sopa çıkacağım. Çünkü asırlık sopanın pasifi yani bu katalizör dönüştürücü. Beceri kullandıkça, skill kullandıkça size can kazandırıyor. Siz hasar alırsanız da mana kazandırıyor. O yüzden sürekli E spamladığım için böyle Rod of Ages benim için çok güzel bir item. Bu arada Cassiopeia karşınızdaki minyondur, şampiyondur eğer zehirlenmişse ona E atarsanız canınızı doldurmaya başlıyorsunuz. Yani on yirmi can dolduruyor. Bu Rod of Ages'le birleşince muhteşem bir can çekme oluşuyor. Direkt Ghost'umu basıyorum, ultimi basıyorum stun yemese dahi. Bunu da keserim. Öldü. O zehiri yediyse tabii. Yemedi galiba. Anla ki. <laughs> Asırlık sopayı bitiriyorum. Hızlıca biriksin yükleri diye. Bu oyunu tek başına bu potansiyelde bu eşyalarla çok rahatça taşıyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü karşıda beni bir seferde öldürebilecek karakter yok. Bir tek Diana var. Ona karşı da önlemimizi aldık. Diana neredesin? Kha'Zix o Blue'yu alırsa koşup koşup ölmeye başlayacağım. Şu minyonları bile bırakabilirim o Blue için. Aldı. Niye Blue'mu vermedin? Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. İlginç kafalar. Birazcık daha manamız olsaydı. Çok sevdiğimiz sevgili Kha'Zix'imiz Blue verseydi. Hızlıca pushlayıp base atıp Rod of Fate'i bitirip diğer lane'lere de gidebiliriz. Çünkü Cassiopeia tek başına pushlamak da çok kötü. Lake karşıda Rammus varken o kadar açılmak istemiyorum. Kuleyi alalım artık. Bot lane görünmüyor. Leona buraya doğru geliyor. Buraya gelmeden önce on iki saniyemiz var. O yüzden şuraya yatkın oynuyoruz. Leona bot da gördük. Şöyle önünü keselim yavrucan. He yavrum kestim. Bak elli elli can topluyorum. Seni de keserim. O tutsaydı. Öldün ki. <laughs> Şu an farmımız aşırı derecede iyi. on yedi dakikada yüz altmış dört farmımız var. Alt koridorumuz da kazandı. O adam bizi öldüremeyecek. Bu can doldurmayla beraber bizi kimse öldüremez şu an. iki ve bir çok rahat yapıyorum.
Birebir de kesiyorum. Yani genel olarak Cassiopeia lane'de çok güçlü. Can çalması sayesinde çok rahatça durabiliyor. Ganklerden kaçıp kovalıyor Q sayesinde aldığı hızla beraber. Artı minyonları kule altına çok rahat alabiliyorsunuz mana yemeden E ile beraber. Yani genel olarak çok iyi bir karakter. Ama tek eksik yönü bir kere yakalanınca, yani oyun sonlarına mesela yakalandığı zaman kaçması aşırı derecede zor. Onun için şu gözyaşından serap kasıyoruz. Onun verdiği kalkanla beraber yaşamaya çalışıyoruz. Karşımızda bir de yakından vuran bir karakter olduğu için Diana, oyunun erken safhasında şu item'ı da al, eşyayı aldığım için beni öldüremediği için çok geri düştü. Artık farm bile alamayacak hale geldi. Yani şu an orta koridordan koşup koşup Nexus'a girebiliriz yani. Çok güçlüyüz. Öyle de yapmamız gerekiyor artık. iki ve üç, üç ve beş, iki ve sekiz her türlü. Ama artık geri gidelim yeter. Moralimizi alalım. Bir de bu potion'u alıyorum. beş yüz gold'u alabilecek oyun değiştiren bir eşyam yok. Ama bu pot hem bana A P hem bana hem de gerçek hasar vurmama yardımcı olacak. O yüzden çok öne geçtiğiniz zaman küçük kitapçıklardan almak yerine bu potu alabilirsiniz. Yine Bloom almış. Yine en nefret ettiğim şey. Cidden koşup koşup böyle Nexus'a girelim. Wow, yarı can atabiliyoruz. Güzel. Öne geçtiğiniz zaman bir daha geri düşmesi baya baya zor. Hop, oyun bitti. İşte bu kadar. Elimden geldiği kadar Cassiopeia'yı anlatmaya çalıştım. Genel olarak lane'de güçlü. Öne geçtiğiniz zaman aşırı derecede güçlü. Kovalamalarda çok iyi. Kill alırsanız durdurulamaz oluyorsunuz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.